Ne yapıyorsun Özlem? Yapma. Yapma. Ah.
Özlem.
Bir saniye, bir saniye lütfen.
Niye kilitli bu kapı?
Dur dur, hemen geldim. Ah, ne oldu?
Niye kilitledi kapıyı?
Duşa giriyordum öyle, gayri ihtiyari kilitledim.
Ne oldu? Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bu ilaç nereden çıktı? Ne ilacı bu? Sen ilaç mı alıyorsun gizli gizli? Ne ilacı bu?
Sakinleştirici bu. Dün yaşadıklarım biraz ağır geldi de bir alayım da bir tane.
Ama Özlem yapma yani. Anlıyorum da bunlar böyle kafana göre alınmaz yani. Böyle ilaçlar.
Biliyorum, evet.
Değil mi?
Hı.
Bir doktor bulalım ister misin?
Ay yok canım, ne doktoru? <laughs>
Ya bu, eğer ihtiyacın varsa birini bulalım.
Ay olur mu Kenan?
O yazsın sana bunu. Sen kafana göre alma yani. Olmaz.
Tamam canım, tamam almam bir daha. Ama bu birazcık da sana bağlı Kenan Baran.
Niye?
<laughs> Aa.
Ya Özlem Baran.
<laughs>
<laughs> Biz evliyiz. Evlilikte böyle ufak tefek kazalar olur. Hı?
Hmm.
Böyle tartışmalar. Hı? Bak geçti. Hı?
Hmm.
Şimdi iyiyiz.
Evet.
Değil mi? İyi değil miyiz? İyiyiz.
İyiyiz.
Bir aradayız. Bak bu çok kıymetli. Tamam mı?
Hmm.
Olur böyle şeyler.
Hmm.
Yapma. Bak biz iyiyiz. Çok iyiyiz. Hiçbir şeyi kafana takmanı istemiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Söz ver bakayım.
Söz veriyorum Kenan.
Bunu pek tutmadım. Daha güzel bir söz ver bakayım.
Söz veriyorum Kenan.
Çok güzel söz veriyorsun. Bir daha ver.
<laughs> Söz veriyorum Kenan.
Hı? Oo.
<laughs>
Hadi ben gittim.
Tamam.
Ben bakıyorum.
Tamam.
Kenan çıktın mı? Alo merhaba, ben Özlem Baran.
Buyurun Özlem Hanım.
Seda Hanım'la görüşebilir miyim?
Bir dakika bekleteceğim efendim.
Tabii.
Özlemcim nasılsın? Seni merak ettim.
İyiyim, iyiyim Sedacığım, teşekkür ederim. Ben sana bir akıl danışmak için aradım. Şimdi biliyorsun biz çocuk yapmak istiyoruz, onu zaten söyledim. Bunun üstüne doğum kontrol haplarımı bıraktım. Çalışmalara başladık. <laughs> Şeyi soracaktım sana, hani bir dahaki kontrole ne zaman geleyim?
Özlemcim bir takip edelim. Periyodun durumuna göre de haberleşelim.
Tamam. O zaman sen benden haber bekle, ben seni arayacağım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Çok yakışacak sana Özlem Baran.
Merhabalar.
Merhaba. Kusura bakma, seni de çok üzdüm.
Ömrümden ömür gitti Özlem.
Ama tamam yani bitti artık. Hepsi geride kaldı. Artık işime gücüme konsantre oluyorum.
Yani meseleleri de hallettiniz kocanla.
Tabii. Ya zaten ben çok acele ettim. Öyle tutturdum çoluk çocuk diye. Sen de diyordun çok erken diye. Öyle şey inat ettim yani. Ama artık gündemimde bu yok. Artık eşimle güzel vakit geçirmeye bakacağım. Sonrasında düşünmeyeceğim. Yani hatta çocuk olmasa da olur. Bu son yaşananlar bana güzel ders oldu.
İyi. Bir musibet bin nasihattan iyidir derler. Ama yine de bu olanları hafife almamak lazım. Bence yeniden bir psikiyatriste görünmende fayda var.
Nereden çıktı şimdi bu abla?
Eskisi gibi olmandan korkuyorum Özlem.
Eskisi gibi falan olmam, merak etme. Geride kaldı o. Şimdi izninle halletmem gereken işler var.
Peki. Anladım ben seni. Şimdi gidiyorum. Ama bu konuyu yeniden konuşacağız.
Tamam, güle güle.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk. Müsait mi?
Tabii isterseniz bir haber vereyim. Nevin Hanım içeride. Buyurun.
Oo, sizi buralarda daha çok görmeyi istiyoruz Kenan Bey.
Keşke aynı şeyi ben de sizin için söyleyebilsem.
Aa, sen nereden çıktın?
Niye? Karımı ziyarete gelemez miyim? <laughs> Bak işleri aksatıyordum diyordun. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Kolları sıvadım. Pınar'la da konuştum. Artık işleri yola koyuyorum.
Sen bir çırpıda halledersin hepsini. Merak etme.
Akşam eve gelecek misin sen?
Niye sordun?
Yani eğer programın varsa ben ablama geçeyim. Yalnız kalmak istemiyorum da.
Geliyorum, seni yalnız bırakmam.
O zaman yemek yapayım bize. Ne yapmamı istersin?
Sen varsın. Yemeğe gerek var mı? <laughs>
Ben yine de sevdiklerinden bir şeyler hazırlarım.
İyi tamam. Senin yanına meze olur o zaman.
<laughs>
<laughs> Ben buradan ofise geçeceğim. O zaman akşam evde
Tamam peki. Ama bak programı değiştirsen lütfen söyle.
o fırsatı kaçırmam. Bana bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Ne söyleyeyim? Kahve söyleyeyim.
Evet.
Tamam. İyi, ama çok durma. İşlerimi bitirmem lazım.